Böyle vıj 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 sonra bız. Efendim kaydı başlattım. Redfall'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam en son missus Whisper'la ilgili gizemi çözmüş ve onun da haklamak için üç tane kuru kafaya ihtiyacımız olduğundan ötürü bu üç kuru kafa peşine düşecektik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tekrar söylediğim gibi umarım çok sorun olmayan bir bölüm olur. Şimdiden iyi seyirler diliyorum efendim. Bakalım yeni görev için toplanacakmışız. Öyle deniyor. Hmm, üç tane kuru kafam varmış ya. Toplamışım. Hayırlar olsun.
Then get dr-
Hayırlar olsun. bir, iki, üç, dört, dört, beş. Boş. Kasmalara doymuyor yine. Doyma doyma. Neymiş şimdi? Şimdi kill missus Whisper. Öldürelim.
This Miss Whisper, Doctor Young, we know where she is.
Nerede olduğunu biliyoruz şimdi.
Can't slip away anymore like she does.
Elimizden kaçmasına artık izin veremeyiz.
We know what she did with that key. Doctor Young used used every scrap of power she had to control them.
Ve o anahtarla ne yapacağımı biliyoruz. Taktiklerini çocuklara kullanmış.
Got them to do what she wanted because they trusted her.
Onları kontrol etmek için elindeki en ufak gücü bile kullanmış. Onları kullanmak için de önceden onlara güvenmelerini istemiş.
Now, it's because they're afraid of her. She did this to my eye, but she did worse to other people.
Şimdi ondan korktuları için yapıyorlar. O gözüme bu, gözüme bunu yapan o. Fakat diğerlerine daha kötü şeyler yaptı.
Maybe she's been seeing everything I see.
Belki de benim gördüğüm her şeyi o da görüyordu.
But she don't make my choices. I do.
Fakat o benim tercihlerimi belirleyemez.
If we take her down, that's one less monster I'm beholden to.
Ben belirlerim. Onu aşağı alaşağı edersek
I sure hope she can see me coming.
bir yaratık daha dü- düşmüş olurdu. Umarım geldiğimi görür. Bizim Jacob'ın ve Hatun'la olan muhabbeti ne acaba? Merak etmiyor değilim bu arada ya.
Last time we met, Miss Whisper stole one of my eyes.
En son karşılaştığımızda gözümü çaldı.
Been waiting on a reunion ever since.
O günden beri tekrardan buluşmayı bekliyordum diyor.
Miss Whisper.
Silah çünkü alamıyoruz. Ee, öylesine bir market koyduklarından ötürü olabildiğince special zombileri öldürüp Rook'u çağırmamız lazım. Onların istediklerini hissediyorum.
Worth the waiting. Rebecca's idea paid off nice.
Onlar benim ne hissettiğimi hissediyorlar. Neden onları incitmek istiyorsun? Bir de bir kelleni alayım da senin. Zaten gidiş yolu bura mıymış? Tabii. Bu çıkış değil mi? Aslında doğru yöne gidiyormuşuz.
Show me something good.
Bir günah yiyici daha var orada. Bakma, dinleme, ayrıla. Ha, son eko neymiş? Biri yatıyor yatakta.
I don't know.
Bilmiyorum.
I don't think... I'm not sure.
Yani emin değilim.
Wasn't it enough last time?
Geçen sefer yeteri kadar yetmi, geçen sefer yetmedi mi?
Unfortunately, no.
Maalesef ki hayır.
I understand you're having some concerns about I also understand you're in a lot of pain.
Ba- bu konuyla ilgili bazı endişelerin olduğunu anlıyorum. Aynı zamanda birçok acı içerisinde olduğunu da biliyorum.
But it will only be for a few hours while we run some simple tests.
Bazı testler yaparken sadece birkaç saat ihtiyacımız var.
My dear, don't you trust us?
Aha doktor insan, canım benim, bana güvenmiyor musun?
We have your best interests at heart. We can do so much good for the world if you'll let us.
Biz senin kalbin için en iyi olanı düşünüyoruz.
Don't you want that?
I do.
Bize izin verirsen dünyaya çok şey yapabiliriz diyor, iyi şeyler.
But, uh...
Bunu istemez misin? Fakat uyandığın zaman birlikte denize açılacağız.
When you wake up, we'll go sailing together. Promise.
Söz veririm. Bu da şey işte Amelia.
All right. Okay. Thanks, Chuck.
Bu Chuck, bu Edison, bu da Young.
Thank you. You'll feel a little chill, then you'll just drift off to sleep.
Teşekkür ederim. Biraz üşüyeceksin.
We'll be here when you wake up.
Sonra da hemen uyuyacaksın diyor. Uyandığı zaman burada olacak zaten.
Uh... <sighs>
Edison bu işte. Çocuğu.
There. We can transport her in a few hours.
Tamamdır. On birkaç saat içerisinde nakledebiliriz.
She really is that stupid. How long will it last?
Bu kadar da gerçekten gerçekten de bayağı salakmış. Ne kadar sürecek peki?
Indefinitely, if need be.
E, gerekirse sonsuza kadar. Ha, rastgele biriymiş şu.
I don't need to extend this any longer than what is absolutely necessary.
Gerektiğinden fazla uzatmaya bunun hiçbir anlamı yok diyor.
Relax, Charles.
Sakin ol, relax Charles diyor.
Just keep her alive this time.
Sadece bu sefer onu hayatta tut.
What is that supposed to mean?
Bu ne demek oluyor dedi Doktor Edison da.
You know exactly what I mean.
Ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsun.
Same damn story every time.
Aynı hikaye her seferinde.
They had to hurt somebody to get what they wanted.
İstediklerini elde etmek için yine başka birini incittiler. Oğlum hesap döndü. Sıra bizde. Aa, bana gerilim müziği yaratın da ben loot peşindeyim. Hemen şöyle bir şey yapıyorum. Kimse yok. Niye gerileyim ki? Bunları almaya gerek var mı? Alayım hadi. Almıyorum.
Yalan olmasın. Ufak bir gerginlik var. Aha, Charles konuş.
She's ready to see you now.
Seni şimdi görmek için hazır. Sende de bir bokluk var ama bakacağız. Demek Missus Whisper olduğuna bakayım nasıl bir şeye dönüşmüşsün. Bir anda üstüme bir yerden atlayacaksın sen. Bak sen ortaya çıktın, ben seni göremiyorum.
Let's do some recon.
Yes, I will see you now.
Gördüm. Seni şimdi görüyorum.
Let's begin.
Buna mı dönüştün? Hmm, fena değilmiş. Tamam. Bunun bir feyzi var anlaşılan.
I can see you. You see me.
Aa, o kadar yukarıda değilmiş.
Night, night.
Have to see. I can hear. I can see.
Diğeri nerede? Heal alıyor diye tahmin ediyorum ya.
You only hurt yourself. You only kill yourself. Stay still.
Bir reload atalım.
You can't kill me. I am a nightmare.
Ben bir korkuyum, beni öldüremezsin. Ben bir fısıltıyım.
There is no part of me you can kill.
Öldürebileceğin hiçbir parçam yok.
You can't harm. Not in any way that's real. You destroyed nothing. You've accomplished nothing.
Bu varken ulti atmaya gerek yok ya. Arkaya gitti.
Sleep tight.
Burada biri var. Ha, bir tane daha mı var? İyi.
You think you can kill these parts of me? You think you can kill the plans?
Şuna bir diyorlar.
You are not control.
O acıttı. Yalan olmasın. Nereye gitti o? Ne oldu kanka? Bir yattın aşağı.
I'll never die!
Ben asla ölmem, asla ölemem.
Never die!
Oo.
Thought you could turn me into your own personal bootlicker. Didn't work though, did it?
Hmm.
Now you gotta reap what you sow.
Beni
I'm keeping the eye, you mean-ass witch.
şimdi dedi ki beni aklın sıra kendi ayak, yani bootlicker dedi, yani ayakçın yapacaktın. <clears throat> Ama beceremedin. Ama umduğun gibi olmadı değil mi? Ne ekersen onu biçersin dedi. Ve dedi ki aynı zamanda göz bende kalıyor seni pis şey, seni iğrenç. Ne dedi lan? İşte seni iğrenç orospu cadı dedi. Yani tam anlamıyla öyle dedi bu arada. Ya burada bir tane şey olması lazım, steak.
<sighs>
Demiş killing an unaware target grants you. Hmm, nice. Bunu alabilirim. Ee, farkında olmayan düşmanı öldürdüğünde yüzde beş şey kazanıyormuşum. Ee, ne denir ona? Görev yaptım diyor. Ya da dur lan. Yapmayacağım. Vazgeçtim. yüzde beş şey kazanıyormuşum. Aa, yüzde on beş saldırı gücü. Damage boost alıyormuşum. Ne oldu bu amına koyayım? İlla küfür mü edelim?
There will be more.
Anlamıyorum ki, donma artık.
Oraya dönecek zaten, yanlışlıkla buraya geldik ya.
All clear.
Yine görevimiz neymiş bir bakalım. With Miss Whisper and Bloody Tom out of the way, the Black Sun has complete control over Redfall. Miss Whisper ve Bloody Tom'un yoldan çekilmesiyle ya da ortadan kalkmasıyla Black Sun Redfall üzerinde tam kontrol elde etti. It's what she wanted all along. Başından beri istediği şey buydu. At the same time, the ghostly figure who's helped you in the past has reached out to you in a dream and wants to meet with you in person. Aynı zamanda geçmişte sana yardımı dokunan hayalet figürü, hayali karakter Clarkson değil miydi? Chuck dediği Emel, e, şeyin bir, bir rüyamızda bize ulaşmış ve bizimle yüz yüze görüşmek istiyormuş. Go to the Harvest Festival grounds and meet the ghostly figure. Harvest Festival'e git ve o figürle tanış. Bu görevi alırız.
I thought we were doing something right.
Doğru bir şey yaptığımızı düşünüyordum.
We let the Black Sun take over.
Fakat kara güneşin ele geçir bütün kontrol almasını sağladı.
That whole damn eclipse, watching us this whole time. Waiting for when we'd set her loose. She keeps whispering at me, like she knows everything I've ever been afraid of.
Bütün zaman boyunca bizi izlemiş, bize hiçbir şey yapmamış.
That everything I touch turns to ash.
Korktuğum her şeyi sanki biliyormuş gibi.
That I'll never stop hiding.
Dokunduğum her şey küle dönüyor.
But when I try to get some shut-eye, I hear someone else.
Hiçbir zaman saklanmaktan kaçıramayacağım.
I hear that voice I heard in the woods when I first got
Fakat bir gözümü kapatmıştım ki bir ses duydum. Buraya ilk geldiğimde ormanlıkta gördüğüm şeyi gördüm diyor.
Before we took down the head bloodsuckers. Becca's heard it too. Connie, everybody.
Rebecca da duydu aynı zamanda. Connie, everybody, herkes duydu.
Telling me to come to the Ferris wheel.
Ferris Wheel'a gelmemi söyledi bana.
I'm sick of staring at that dead sun.
Ölü güneşe bakmaktan midem bulanıyor artık.
Let's see what he wants to show us.
Bir bakalım o bize ne gösterecekmiş. Figür için diyor, ghostly figure. bir, iki, üç. Şunla şunu değiştirelim de bir sniper'ımız olaydı iyiydi. Bizim işimize yarar. Burada mıymış? E gideriz. Gökyüzü daha öncekinden bile daha kötü demeyelim de meaner, zalim. Oyun donduğu için hiçbir şey yapamıyoruz. Bayağı donuyor şu an. Hiç, hiçbir şekilde oynayamıyoruz. Farklı bir şey vardı, düzeldi bu arada. Yok yani başka bir şey var. Bu şeyle alakalı değil.
Come on, bird.
Maybe there's a chance for you.
But, uh, <laughs> they don't let cowards in, you know?
Hiç anlamadığım şekilde şu an yani G P ekran kartının yüzde yüzünü kullanıyor ve bırakmıyor.
It's a Ferris
Low'a çeksem bir şey değişecek mi? Yok aga, bak yapıştı ekran kartının yüzde yüzüne, bırakmıyor yani. That's not normal yani. Oynayamıyorum. <sighs> Oyun mu dondu? Oyun çöktü ya. Ben böyle oyunun gerçekten var ya. Bok gibi oyun. Gerçekten çok kötü oyun. E, kaydı burada durdurayım ya. Tam midem bulanıyor oyundan. Gerçekten midem bulanıyor. Bundan sonraki bölümlerde de var ya minimal seviyede konuşurum. Oynarım, geçerim, çeviri yaparım. Gerçekten midem bulanıyor oyundan. Midem bulanıyor. Bok gibi oyun. Rezalet ötesi oyun. Beş para etmez oyun. Yani bin dokuz yüz doksanlar ya da yanılmıyorsam yetmişler olsa gerek. Çıkan E T oyunu bile bundan iyidir. Nokta yani. Dikkat edin kendinize siz yine de. Bay bay.